Fark ettin mi? Bazı insanlar sosyal medyada hiç fotoğraf paylaşmaz. Selfie yok, kutlama yok, buradayım diyen tek bir kare bile yok. Ve insanlar soruyor, neden hiçbir şey paylaşmıyorsun? Gizli bir şeyin mi var? Ama belki de gizledikleri bir şey yok. Belki sadece farklı bir seçim yapıyorlar. Bugün sana neden bazı insanların fotoğraf paylaşmadığını anlatacağım. Ve neden bu davranışın aslında bilinçli olduğunu. Çünkü sorun paylaşmamakta değil, sürekli görünür olmak zorunda hissetmekte. Bir düşün, sosyal medyayı açıyorsun. Herkesin hayatı görünüyor. Tatiller, yemekler, mutluluklar. Ve bir de sen varsın, sessizce bakan, hiçbir şey paylaşmayan, belki kendini garip hissediyorsun. Ben neden böyleyim diye düşünüyorsun. Ama belki garip olan sen değilsin. Belki normal olan farklı. Peki sen, sen de hiç fotoğraf paylaşmıyor musun? Neden paylaşmıyorsun? Sorusunu duydun mu? Yorumlara yaz. Peki neden bazı insanlar fotoğraf paylaşmıyor? Birinci sebep mahremiyet. Fotoğraf paylaşmayan insanlar bir şeyi anlıyor. Görünürlük her zaman güç değil. Psikologlara göre bazı insanlar yüksek mahremiyet yönelimine sahip. Yani neyin görünür olacağını kontrol etmek istiyorlar. Başkalarının ne gördüğünden çok kendilerinin neye maruz kaldığını önemsiyorlar. Bu bir kaçış değil. Bu zihinsel alanı koruma. Çünkü her şeyi paylaştığında o şey artık sadece senin değil. Ve bu rahatsız edici olabiliyor. İkinci sebep öz farkındalık. Fotoğraf paylaşmayan insanlar kim olduklarını dış tepkilerle öğrenmiyor. Ne istediklerini biliyorlar. Hangi sınırları sevdiklerini biliyorlar. Bu yüzden trendlerin peşinden koşmuyorlar. Karşılaştırma ihtiyacı hissetmiyorlar. Psikolojide buna benlik netliği deniyor. Yani kim olduğun net. Başkalarının tepkisiyle şekillenmiyor ve bu çok nadir bir denge. Çünkü çoğu insan kendini başkalarının gözünden görüyor. Ama bu insanlar kendilerini kendi gözlerinden görüyor. Üçüncü sebep, içsel özgüven. Bazı insanlar özgüvenlerini görülerek hissediyor. Like alınca, yorum gelince değerli hissediyorlar. Ama bazıları görülmeden de tam hissediyor. Fotoğraf paylaşmayan insanlar genellikle bu ikinci grupta. Kendilerini kanıtlamak zorunda hissetmiyorlar. Çünkü içsel olarak zaten tamamlar. Bu tür özgüven en sessiz olanı ama aynı zamanda en dayanıklısı. Çünkü dışarıya bağımlı değil. Dördüncü sebep, dijital farkındalık. Fotoğraf paylaşmayan insanlar bir şeyi biliyor. Sosyalmedya gerçek hayat değil. Filtrelenmiş mutluluklar, seçilmiş anlar, tek karelik kimlikler. Psikolog Leon Festinger'in bulduğu sosyal karşılaştırma teorisi var.
Diyor ki insanlar sürekli kendini başkalarıyla karşılaştırıyor ve sosyalmedya bu karşılaştırmayı çok kolaylaştırıyor. Fotoğraf paylaşmayan insanlar bu döngünün farkında ve bilinçli olarak dışına çıkıyor. Performans yerine huzuru seçiyorlar. Gösterilmek yerine korunmayı. Bir de şunu anla. Fotoğraf paylaşmamak eksiklik değil. Bazen olgunluğun sessiz bir göstergesi. Çünkü herkes görünmek istiyor. Ama herkes görünmeden de var olabiliyor. Ve belki en güçlüsü bu. Görünmeden var olmak. Like almadan değerli hissetmek. Yorum beklemeden kendini bilmek. Bu kolay değil. Çünkü toplum sürekli diyor ki paylaş, görün, kanıtla. Ama fotoğraf paylaşmayan insanlar diyor ki hayır, ben kendi kurallarımı koyuyorum. Sonuç olarak sosyalmedyada fotoğraf paylaşmamak bir sorun değil. Farklı bir seçim, mahremiyet korumak, öz farkındalık, içsel özgüven, sorgulama, dijital farkındalık. Bunların hepsi bilinçli kararlar. Ve belki de sen paylaşmıyorsan sorun sende değil. Sen dikkatten çok dengeyi seçiyorsun. Görünürlükten çok huzuru. Ve bu senin hakkın. Unutma. Herkes görünmek zorunda değil. Bazıları görünmeden de çok güçlü.